Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün A V M'ye geldik. Erkan sen selam vermiyor musun? Erkan.
Erkan masum masum bakıyor.
Erkan arabada uyuyordu. Uykudan uyandığı için biraz keyfi yok gibi. Erkan biz gidiyoruz.
Erkan gelmiyor.
Ne almaya geldik Alara bugün?
Bugün
Şimdi
A V M'nin oyuncakçısından
gel bu taraftan gidelim. Alara gel.
A V M'nin oyuncakçısından
Bugün Alara'ya glossları için bir makyaj çantası alacağız.
oyuncak almaya geldim. Evet. Bakıyoruz şimdi.
Sonra Alara benden pembe bir valiz istiyor.
Ay.
Valiz alacağız. Şöyle bakalım. Erkan, hafta sonu olduğu için bayağı kalabalık bugün A V M.
Arkadaşlar.
Alara bak şunlar da var ama bunlar renksiz. Yok bunlar güzel değil, değil mi? Bak şu tarafa. Aa Alara bak. Bak şu tarafta var. Geç anneciğim. Çok güzel Alara. Değil mi?
Evet.
Hangisini istersin? Bence sen buradan istediğini seç.
Tamam, o zaman ben bunu...
Bak bu tarafta da var Alara. Orada da var. Alara bak orada da var.
Hayır, bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Hangisini? Ama bence o güzel değil ki.
Bunu alalım.
O güzel değil.
Bu mu?
Evet o güzel değil. Bakayım o. Yok ona sığmaz anneciğim. O güzel değil. Bak şunlar nasıl? Bunlar daha güzel değil mi?
Bakayım.
Bak bunlar daha güzel bence.
Arkadaşlar ben bunu beğendim. Ben bunu aldım. Arkadaşlar bu arada slime yaptığımız bu bebek e, şampuanı e, bundan almıştık arkadaşlar.
Evet slime, slime yaparken Dalin bebek şampuanı kullanmıştık. Erkan kendine parfüm bakıyor galiba.
Arkadaşlar bakın pedikür.
Kolonya bakıyor.
Arkadaşlar bakın bunu bana alabiliriz.
Tamam onu da alalım.
Alalım mı?
Evet. Evet. O neymiş? Bakalım Erkan. Erkan ne almış?
Krem.
Erkan da kendine vazelin almış. Bebek vazelini almış.
Ben de alabilir miyim?
Ee, şunlara bakalım. Bak.
Bakalım.
Şu saç spreyi var ya bak ondan da bence Alara.
Bunlar mı?
Hayır turuncu olandan. Turuncu evet. O da bize lazım olabilir.
Arkadaşlar bakın çok güzel bir şey buldum.
Ne buldun?
Bakın benim dudaklarım çatlamasın diye bunları böyle sürüyorum.
Evet. Ondan da al istiyorsan bir tane.
Alayım, dudaklarım çatlamasın diye sürüyorum.
Başka bak Pamuk Prensesi de var. Ondan da alabilirsin. Bakayım sen neyle aldın?
Yok.
Ne o?
Ne?
Oo, bu prenses. Ama Pamuk Prensesi daha güzel bence.
Alayım mı? Şuna bak.
Bence Pamuk Prensesi. Aa, o da çok güzel. Bakayım. Bence bu daha güzel.
Arkadaşlar ben ama bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. <laughs>
Neden bilmiyorsun? Bakarız aldığımızda.
Alıyoruz arkadaşlar.
Gel bu tarafa bakalım. Erkan da makyaj malzemesi bakıyor.
Arkadaşlar e, erkeklere göre değil makyajlar. Burada makyaj çorap
Yara bandı mı? Evet, ondan da al bir tane. Alara kendine unicorn'u yara bandı aldı.
Merhaba.
Bir tane de. Hadi onları bence sen ne yap biliyor musun? Bak şuradan küçük bir sepet alalım. Bir dakika. Şöyle sepetin içine koy. Ama çantayı koyma. Çanta zaten çok büyük. Evet, sadece onları koy. Bunu da tut.
Çantayı
Çantayı da elinde tut. Tutabiliyor musun? Tamam.
burada.
Gel oğlum, hadi gel. Erkan da makyaj fırçalarına bakıyor.
Evet.
Hadi, hadi gel.
Açmak istiyorum ben.
Evet, açma. Hadi gel. Hadi.
Kapanıyor gözüm.
Erkan ne yapıyorsun? Arkadaşlar Erkan, Erkan makyaj mı yapacaksın yoksa sen?
Erkan makyaj yapıyor arkadaşlar.
Evet. Başka, başka, başka.
Başka ne alalım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar bana bu kadar
Gel bir de buraya bakalım. Alara'cığım gel.
her şeyim var.
Bir de bunlara bakalım.
Arkadaşlar. Şey,
Onu da al istersen.
bak.
Evet.
Kız sayılarına bakıyor insan.
O ne Alara? Bakayım.
Sen hani ağlık sürüyorsun ya, ağlığı böyle böyle eritmek için.
Ha, sünger, makyaj süngeri.
Evet bak burada küçüğü de var.
Evet, çilekli. Hadi gel kasaya gidelim şimdi.
Ne? Arkadaşlar şurada benim.
Efendim oğlum. Baban buralarda bir yerde. Yukarı çıkalım şimdi.
Evet arkadaşlar. Ben size alayım.
Dikkat et ama.
Evet.
Bunları sen gözüne kendin mi sürdün? Bakar mısınız arkadaşlar?
Evet. Evet.
Alara kendi sürmüş. Bu kız ne kadar büyüdü.
Evet.
Geç bebeğim. Gel. Karşıya girelim Alara.
Evet.
Oğlum gel. Erkan. Çok güzel sürmüşsün.
Evet.
Çok beğendim.
Evet. Ettiğim şey.
Sen kendine ne alacaksın buradan?
Aa, anne ben bunu açtım.
Efendim. Aç oğlum, aç ye. Erkan kendine ozma aldı. Onu yemek istiyormuş.
Evet arkadaşlar. Erkan yemek istiyor.
Evet. Sen neden montunu çıkarttın? Çok mu sıcakladın?
Evet çok sıcak. Aa bebek aşırı çok sıcak.
Arkadaşlar kendime pembe valiz arıyorum ama istediğim bir şey bulamıyorum.
Evet arkadaşlar, Alara'ya pembe bir valiz arıyoruz ama bir türlü böyle istediğimiz gibi bulamadık. Bulamıyoruz daha doğrusu.
Evet arkadaşlar.
Erkan çikolatasını yemeye çalışıyor. Açamadın mı? Ablan yardım etsin mi? Ablası yardım et.
Abla yardım edemem. Ver de elimi açayım.
Yardım ederken de Alara yiyor. Tadına bakıyor.
Ya.
Erkan'ı kızdırma lütfen. Erkan kızıyor her şeye, biliyorsunuz arkadaşlar. Erkan tam bir Başak Burcu özelliklerini taşıyor.
Ben de ikizler.
Sen hangi burçsun?
İkizler.
Evet arkadaşlar, Alara da İkizler Burcu bu arada.
Annem de kaplan mı aslan?
Aslan. <laughs> Evet. Erkan.
Babam da büyük aslan.
Erkan açamadın mı hala? Erkan bir türlü açamadı bunu ya. Alara neden yardım etmedin kardeşine?
Çünkü benim açmam da zorlanıyor. Ben
İstemiyor, kabul etmiyor. Kendi açmak istiyor ama kendi bir türlü açamadı. Her yerini çikolata yaptı.
evet.
Evet arkadaşlar, Alara şu an kendine göre bir valizi buldu. Bunu çok beğenmiş.
Uçuyorum.
Beğendin değil mi?
Evet ve uçuyorum valizle.
Yavaş ama. Şu tarafa doğru. Hadi. Ödemesini yapalım. Bunu alıyoruz Alara'ya. Efendim oğlum.
Bunlar ne?
Erkan'la çikolatasını yedi. Şu an çöpleri ne yapacağım diye bana soruyor. Gel Alara bu tarafa. Gel. Erkan bugün modu çok düşük. Fark ettin mi? Bugün Erkan'ın modu çok düşük. Fark ettin mi?
Fark et.
Erkan neden böylesin? Bugün Erkan bir durgun, bir modu düşük. Şu tarafa doğru geçelim.
Tarafa doğru. Beni takip edin. Kasa burada.
Alara'yı takip edelim. Alara kasaya doğru gidiyor. Alara valizini aldı gidiyor şu anda. Erkan. Erkan. Erkan'ın bugün hiç ama hiç modu yok arkadaşlar. Bugün Erkan çok gergin. Alara. Geç. Alara. Erkan bugün çok gergin. Neden? Neden öyle? Bir şey mi oldu sizin aranızda Erkan'la?
Bilmiyorum. Hayır.
Hı? Emin misin? Bana hiç öyle gelmedi. Sanki sen Erkan'ı biraz kızdırmış gibisin.
Erkan'a kızım.
Kızdırmadın mı?
Ne yapıyor? Erkan'ın düzük dudaklarını biliyorum. <laughs> Erkan'ın düzük dudaklarını biliyorum.
Neye gülüyorsun? Neden kardeşin öyle diyorsun? Çok ayıp Alara.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Gel asansörle çıkalım. Gel. Çağır oğlum, asansörü çağır. Çağır oğlum. Alara çağır asansörü. Hafta sonu olduğu için o kadar çok kalabalık ki. Alara yılbaşı ağacına bak. Ağaç kurmuşlar. Gördün mü? Çok güzel değil mi?
O kadar.
Evet, yeni yıla gireceğiz ya, o yüzden. Hadi anneciğim. Alara'cığım hadi. Alara şu an valizle A V M'yi geziyor. Valizi keşke çıkışta alsaydık Alara. Valizle gezmek zorunda kaldın. Şimdi oyuncakçıya geldik. Alara bir şeyler bakacakmış. Yavaş Alara'cığım. Alara kaza yaptı. Şöyle. Alara gel. Oyuncak mağazasındayız. Baban çağırıyor. Geç bakalım. Bunları mı almaya karar verdin?
Evet.
Bunlar...
Hem de hepsini.
İsimleri neydi bunların? Ben bilmiyorum bize.
Hello Kitty. Hello Kitty. Kuremi, Kuremi.
Tamam, o zaman iki tanesi senin olsun, iki tanesi Erkan'ın olsun. Erkan sen hangilerini istiyorsun?
Tamam.
Bir tane Hello Kitty ve bir tane Kuromi Erkan'ın olsun.
Bakın ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bu, bu benim, bu benim. Bu Erkan'ın.
Erkan o ne? Ona bir bakalım. Neymiş o? Kaldır bir bakalım. Bir göster Erkan. O da değişik bir şeymiş.
Erkan bak. Erkan.
Onları Erkan'a mı verdin? Erkan sen kırmızıyı mı aldın? İki tane Kuromi, iki tane Hello Kitty. Biri Alara'nın, biri Erkan'ın, Kuromi'lerin, Hello Kitty'lerin de aynı şekilde.
Evet.
Bunların içinden ne çıkıyor?
Ee, bir tane küçük şeker, bir tane oyun, e, oyun hamuru, ondan sonra da şekil kalıpları, ondan sonra da Başka bir şey çıkmıyor. Oyuncak falan çıkıyor.
O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Bunları bir sonraki videoda beraber açalım. Tamam mı? Bir sonraki videoda bunları beraber açalım.
Ee, bir tane Barbie çıkıyor. Oyuncak Barbie. O, o oyuncak Barbie boyası çıkıyor. Bu kabın içine bir tane su dolduruyorsun. Ondan sonra Barbie içine batırıyorsun. Barbie giysileri etrafa sıkıyor.
Bunun içinden mi çıkıyor yani bunlar?
Evet. Aa bak Alara.
Hmm.
Alara.
Şunlar ne Alara? Bu ne oluyor? Bunun içinden ne çıkıyor? Ben bilmiyorum çünkü.
Bunun içinden de Barbie çıkıyor. Bunu da suyla dolduruyoruz. O da öyleydi. Arkadaşlar da güzel içecek bir şey var.
Hı? Evet, seninkinden daha büyüğü var. Şunun aynısı evde Alara'nın da var arkadaşlar.
Evet, çok tatlı maymun arkadaşı.
Evet. Hadi onları ödeyelim şimdi.
Aa, araba. Kaplumbağa.
Kaplumbağa, evet, çok güzel.
Kaplumbağa. Bu rengi istiyorum.
Mavi renk. Erkan mavi renk alıyor.
Ben ee, hangi renk olsun?
Şundan almıştık zaten.
Kırmızı alıyorum.
Şundan açmıştık. Sen kırmızı mı? Tamam, Alara da kırmızısını alıyor.
Daha değil. Anne bak bir kere bundan bize almıştın.
Evet, şundan açmıştık arkadaşlar bir videoda.
Evet arkadaşlar bunu da aldık.
Bakalım o neymiş?
Ay baloncuk arkadaşlar. Baloncuk.
Rengi çok güzel. Erkan seninkinin rengine bakabilir miyim bir?
Rengi çok belli.
Erkan da sarı renk seçmiş. Başka bak Erkan mavi renk de var. Mavi de alabilirsin. Mavi ister misin?
Ben istemiyorum ben.
Onu mu istiyorsun?
Bu rengi seviyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bakın benim en çok istediğim. Gerçek değil bu biliyorsun.
Ama senin onun var aynısından evde.
Benim Aa, anne bak tam taraf bu.
Bunlar neymiş Alara?
O tam taraf. Taraf. Bunu böyle yapıyorsun, büyütüyorsun.
Çıkart bakalım.
Taraf aynı.
Aynanın içinden tarak çıkıyor. Saçlarını tarıyorsun. Gel bir de bu tarafa bakalım.
Böyle. Arkadaşlar elim.
Erkan maske istiyordu arkadaşlar benden. Bakalım maske. O kılıçlar var.
Maske.
İstemiyor musun artık? İstiyor musun? Bakalım var mı acaba?
Polis senin cezanı.
O ne?
Polis kelepçe.
Kelepçe.
Anne benim
Erkan bizi tutuklar sonra. Şimdi A V M'deki işimiz bitti. Yemek yemeye gidiyoruz dışarıya. Erkan. Erkan'ın modu biraz bugün bayağı bir düşüktü ama şu an oyuncakçıya gidince modu geldi değil mi?
benim alacaklarım A V M'de daha.
Efendim?
Benim alacaklarım daha bitmedi.
Bitmedi mi? Daha ne alacaksın ki?
Ee,
Hadi asansör geliyor, söyle.
Kendime tabii ki de marshmallow.
Marshmallow. Tamam. Bakarız. Onu da marketten alırız, tamam mı?
Anne ben de. Hayır anne, burada aşağıda var ya jelibon.
Tamam. Aa pardon, evet doğru. Aşağıda en alt katta vardı A V M'nin en alt katında.
Anne ben de istiyorum.
Tamam, Erkan'ı da alalım.